Merhabalar arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte şey oynuyoruz. Butona basmaca. Hayır hayır. Oh, butona basmaca oynuyoruz. Gördüğünüz gibi. Butona basmaca oynuyoruz gördüğünüz işte. Gördüğünüz gibi. Yani diyeceğim. Gördüğünüz gibi butona basma oynuyoruz. Like atıp abone olmayı unutmayın. Duvar abi ye beni. Duvar abi. Bunu açabiliyoruz. <laughs> Bu bak, bu içecek çok gerekli. Hızlandırıyor bizi. Böyle. Hızlandırıyor. Bunu kullanacağız. Ki bunların sadece uçma şeyi var. Bizimki bir sürü. Aldık. Ya bunlar çok kolay bu şeylerle. Çok kolay bu eşyalarla. Oyun kolaylaşıyor. Bak aldık bile adam almadan. Konuşamıyorum. Aa, bu çocuk ölecek. Hemen hızlı içecekle paraların hepsini al. Aa, alamadı ki. Hadi ben bunun için bir yavaşlatma olmasın ha. Hadi içeceğim, bir durun. Yavaşlatma olmasın. O hızlandırıyor. Bunda paraları alabilirim. Uy, bir de bu var. 50 artı 50 verdim. Çok güzel oldu. Sen kimsin? Bak çok hızlı gidiyoruz. Sen benim. Araba gibi gidiyoruz. En şanslı şey bize geldi. En şanslı bir şey bize geldi. Abi dermişim dedim. Dermişim, dermişim. Geri verin onu bana. Hızlandırmayı. Geri verin dermişim dedin abi. Dermişim.
Hayır. Bir hızlandırmamız gitti. Dermişim, dermişim. Hızlandırmamız çok güzel dermişim. <laughs> Ulan hızlandırmamız çok iyi dermişim. Hemen bitiyor çünkü öldük. <laughs> Allah. Şurada duracağım bak şimdi. Çok iyi olacak. İnşallah tepeye uçmam. Amin. Tepe uçtum ya. Dua ettik. Dua ettik olmadı. Dua ettik olmadı. Dua ettik olmadı. Dua ettik olmuyor. Yaz burada görünmez cam var sanki. He, bu bebek işi kardeş. Bizim ucuma şeyimiz var kardeş. Bu bebek işi ya. Bebeklerden daha şey, bebekler bile böyle yapabilir. Bebekler sadece W ve şey tıklama tuşuna basar ve geçebilir diyecektim. Süremiz bitiyor. Bitmeden ne diyeyim? Bitmeden geçtik diyeyim. Aa, tsunami buraya doğru geliyor. Uçalım neyse. Neyse. Abi abi bana bir şey yapma abi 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 bana bir şey yapma. Anne. Şurada durayım. Oh, bir şey olmadı sonunda be. Allah, orada ne var? Para mı yok? Bu ne? Aa, ki koca beyinli kafa. Ding. Allah Allah. Görüşürüz bu. Lan bende bomba var. Bende bomba. <laughs> Bende neden bomba var? Ha, benim içeceğim var zaten. Benim bedava. Benim bedava. Benim bedava. Benim zaten kolam var zaten. Bak.
Çok güzel kolacık. Kolacık kolacık cicicik cicicik kolacık kolacık. Ding ding ding. Al şu hızında hızlan. Hızlan hızla hızla dedim. Hoppala. Şunu kullanalım, bu biraz işimize yarar belki. Bakın çiv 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 çiv. <laughs> Öldük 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 öldük.